Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere Şok Market'ten aldığım Rampage markalı iki farklı üründen bahsedeceğim. Son olarak ChatGPT ile ilgili videonun sonunda sizlere bir kısa bilgi geçeceğim. İlk olarak arkadaşlar ürünümüz, hoparlörümüz Rampage markalı. Rampage R M S G yedi Falsetto iki nokta sıfır altı watt gücünde olarak geçiyor arkadaşlar. Performans kalitesine gelirsek ses kalitesi altı watt gücü sayesinde oldukça etkileyici bir performans sergiliyor. Oyun oynarken, film izlerken, müzik dinlerken gayet zengin bir net sese sahipsiniz arkadaşlar. Bunu öncelikle bilin. Kullanım kolaylığı ise U S B ile bağlantı sağladığı için bilgisayarınıza kolayca bağlayabilirsiniz. Ayrıca jack girişi de bulunuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, ikinci ürünümüze gelmeden arkadaşlar bunun fiyatından bahsedeceğim biraz sizlere. Şok Market'te fiyat arkadaşlar üç yüz elli dokuz T L. Kendi sitesinden de baktım arkadaşlar. Onu da sizlere söyleyeyim. Rampage sitesinde. Bu ürün arkadaşlar Rampage sitesinde dört yüz altmış dokuz T L bandında satılıyor. Bunu da, e, söylemiş olalım. İkinci ürünümüze hemen geçiyorum arkadaşlar. İkinci ürünümüz Rampage markalı oyuncu kulaklığımız. Hemen kısaca ondan da bahsedelim arkadaşlar. Ürünümüzün mikrofonu mevcut arkadaşlar. Mikrofonun sesi karşıya gönderme olayı gerçekten çok net bir şekilde. Yani çok denemesini yaptım. Farklı platformlarda falan denedim. Gayet net oyun oynarken, WhatsApp üzerinde konuşurken gayet sesiniz karşıya net gidiyor. Ayrıca olarak arkadaşlar müzik dinlerken, film izlerken, oyun oynarken, hani örnek vereyim oyun olarak P U B G'de ses kasma işi gerçekten bu kulaklıkla mükemmel derecede yapabilirsiniz. Sesin sağdan mı soldan mı nereden geldiğini gayet net bir şekilde size yansıtıyor. Bilginiz olsun. Müzik konusunda arkadaşlar baslı en ağır müzikleri bile kaldırabiliyor. Patlama, cızlama herhangi bir şey yok. Bilginiz olsun. Fiyatına gelince arkadaşlar Şok Market'te bu ürün yedi yüz T L'ye satılıyor. yedi yüz T L'ye aldım ben. Onun dışında arkadaşlar bu ürünün fiyatını internetten biraz araştırdım. Trendyol'da bu fiyat bin iki yüz T L arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Yani nereden alacağınıza siz karar verin arkadaşlar. Şu an çok marketlerde tükenmiş değil bu kulaklık. Veya hoparlör de tükenmiş değil. Ama fiyatlar uygun olduğu için arkadaşlar hızlı satılıyor. Bu yüzden erken kalkan yol alır diyelim. Şimdilik söyleyeceklerim ürünler hakkında bu kadar arkadaşlar. Son olarak ChatGPT'den biraz bahsetmek istiyorum kısacası sizi sıkmadan. ChatGPT bildiğiniz üzere arkadaşlar, bilmeyenler de vardır. Bugün çöküş yaşadı.
Son zamanlarda konuşulan bir konu varsa o da ChatGPT'nin çöküşü arkadaşlar. Ara sıra bildiğiniz üzere denk geldiyseniz bilmiyorum. Sürekli böyle bir çöküşleri oluyor. Ama uygulama gerçekten güzel. Ben beğeniyorum. Sürekli kullandığım bir uygulama. Alternatif uygulamalar da var tabi. Araştırabilirsiniz. Bu ChatGPT'nin son zamanlarda yaşadığı sıkıntıları daha ileri seviyede düzenlemek için yetkililer çalışmalarını devam ettiriyor. Birkaç saate de çözüleceğini söylüyorlar aslında ama net bir bilgi yok arkadaşlar. Ben araştırdım. Yani bunun açılacağına dair net bir bilgi yok. Belki tamamen de çökmüş olabilir. O yüzden sabırla beklememiz gerekiyor. Son olarak arkadaşlar bugün sizlere Rampage'in iki harika ürünü tanıttım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün benim doğum günüm. Doğum günü hediyesi olarak kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.